Ve El Clasico başlıyor değerli futbol severler. Las Ramos atağa çıktı. Ramos rakibin üstüne gitti. Ramos orada bir kafa gol! El Clasico'da gol! Real Madrid gol attı Higuain. Henry, Messi. Messi mükemmel bir pas. Henry karşı karşıya, Henry attı. Henry attı. Barcelona golü attı. 18. dakika El Clasico'da süper bir başlangıç.
Evet.
Hakem maçın kritik anlarından birini yaşıyoruz. Orta, bir kafa gol!
Oldu.
Gol, Puyol attı. Puyol attı. Nou Camp'ta gol. Barcelona. Nou Camp'tan sonra Bernabeu'da işte böyle susturuyor Barcelona.
Evet. 3 oyuncu müthiş koşu yaptı ön direğe. Çalışılmış. Bana göre Gago Real Madrid'in oyuncusu değil. Hatta ilk transfer edildiği maçta izlemiştim. Çok düz bir oyuncu. Ağır bir oyuncu. Eyvah. Üçüncü gidiyor.
Burada da bir hata. Messi gitti. Bakalım bu sefer ne yapacak?
Üçe gidiyor.
Messi attı.
3.
Attı. Messi attı. 3 oldu. Barcelona şu anda şov yapıyor.
Ben tarihi bir kart bekliyorum maçta. Durmazlarsa eğer.
Robben kullanıyor serbest vuruşu. İki takım da çok iyi kullanıyor serbest vuruşları.
Buyurun.
Top ağlarda. 3-2 Real Madrid umutlanıyor. Ramos. Real Madrid gol attı. Higuain.
İyi top.
Marcelo Valdes. Pique. Şimdi pas. Henry kaleye doğru gidiyor.
Geçmiş olsun.
Gidiyor, gol. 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 Henry. Bernabeu yine sustu. Bernabeu sustu. 4 oldu. Henry.
Alves Messi pasını verdi. Xavi tekrar Messi'ye.
Ay ay ay.
Messi karşı karşıya Messi.
Ay.
Bernabeu'da 5 oldu. Tarihi bir skor. Tarihi bir maç yaşıyoruz. 5 oldu Messi. Tekrar Pique.
Oyna araya. Soldan gelen var mıdır?
Samuel Eto'o.
Soldan gelen var mıdır?
Eto'o yerden 100. Gol geldi mi?
Geldi, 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 geldi.
Pique ikinci gol! Gol!
Pique.
Pique 6 oldu.
Pique savunmada kademeye girdi, aldı.
İnanılmaz bir gol oldu.
İnanılmaz.
Bir de 100. Gol.
Evet.
Bernabeu'da tarihi bir gece.
Evet.
6-2, 8 gol. Barcelona 85 puana geldi. Ve şampiyonluk yolunda yalnız kaldı.